Hepinize merhaba çocuklar. Bugün Rüzgar'la birlikte balıklarımızın yiyeceklerinin olduğu şişemizi boyayacağız. Çünkü Rüzgar'a bu çok çirkin geldiği için bunu azıcık güzelleştirelim dedik. Değil mi Rüzgar?
Evet.
Ee,
Ama şey tarzı boyayalım. Ben bulut boyadım. Dört yüzü boyadım.
tamam. Yanımızda paletimiz var, fırçalarımız var ve boyalarımız ve bir de mama kabımız var. Şimdi boyamaya başlayacağız ama boyamaya başlamadan önce çocuklar masamızın üstüne bir tane bir şey sermemiz lazım. Kağıt falan. Yoksa ne olur Rüzgar, masamız pislenebilir.
Evet.
Şimdi koşa koşa bir tane kağıt getirelim mi? Ne yapıyorsun? <laughs> Hadi koş.
Anladım. Hani e, hizmet e, sünnet dilemiş için ya güzel oldun diye. Ben de e, iyi de yediydim.
Aferin sana. Çocuklar, Rüzgar'ın söylemek istediği şey az önce yüzüne güneş kremi sürdü. Güneş kremi çok güzel kokuyor. Onu daha çok yedirmiş. Siz de yazın sıcak havalarda güneş kremi kullanıyorsunuz değil mi? Yoksa yanabiliriz güneşten değil mi Rüzgar?
Evet, sapta da var.
Evet, şapkada takalım. Hadi şimdi bir tane kağıt alıp gelelim.
Anladım. E, ama yüzümde mi Dilan?
Evet, yüzünde. Evet, kağıtlarımızı getirdik çocuklar. Şimdi boyaları alabilir miyim ablacığım?
Evet.
Teşekkür ederim. Şimdi kağıdımızı bir tane
Ama bu abi e, bu bana lazım.
bir tanesini Rüzgar'ın önüne koyuyoruz. Ee, bir tanesini de benim önüme koyuyoruz. Rüzgar bu fırçamızla boyayacak. Ben de bu fırçamızla boyayacağım. Bu fırça çok küçük olduğu için bunu e, kullanmayalım şimdilik. Burada kalsın. Ben de bunu kullanacağım.
Alın. Ben e, ben e, bunu boyadım.
Sen kapağını boyayacaksın şişemizi.
Tamam.
Ben de şişemizi boyayacağım.
Bu bana lazım dün de dosyası boyadım.
Tamam şimdi ama onu ne yapacağız biliyor musun ablacığım? Palete sıkacağız. Paletten kullanacaksın. Bu ne renk?
Niye? Mavi. Dört yüzüydün.
Mavi.
Ben dört yüzüne vurdum.
Şimdi sıkıyoruz.
Ama bak dört yüzü mavi.
Evet ablacığım.
Anladım.
Efendim.
E, bana da bozuk değil düştün.
Mavi boyamızı sıktık.
Anladım. Niye balette donlamıyoruz? Burada donlamıyoruz.
Ama o şişenin kapağı zaten mavi. Neyse sen istediğin renge boyayabilirsin. Burada sarıyı boyamızı da sıktık. Sarı. Şimdi sıra kırmızıda.
Ama anladım bak e, burada da burada var. Ben bundan üstünü boyadım.
Tamam. Kırmızıyı da sıktık. Bir saniye, bir saniye.
Baktım ama abi.
Tam vereceğim. Burada mavi.
Tamam.
Siyahı da sıktık. Şimdi beyazı sıkacağız. Bunları buradan azıcık ittirelim. Rüzgar gözüksün.
Bak aldım.
Tamam. Şimdi beyazı da sıkalım. Beyaz boyamız azalmış sanki. Heh. Beyazı da sıktık.
Beyaz boyam azalmamış.
Ama benim bunu boyamam için bunu boşaltmam gerekiyor bir tane kaba. Rüzgar boyarken hemen bir kap getiriyorum.
Çocuklar şimdi bir tane mamaları koyacak bir kap bulduk. Günde sadece bir kere veriyoruz mamaları, yoksa ölebilirler.
Evet.
Şimdi şişemizin dışını renklendireceğiz balıklarımız için. Şimdi benim bir fikrim var gibi. Balıklarımızın rengi şu anda turuncu ve siyah. O yüzden mama kaplarını da turuncu ve siyah yapalım diyorum. Turuncu rengimize ulaşmak için renklerimizi karıştıralım hemen.
Evet. Ama bana da bana da turuncu lazım.
Sarı ve sarı ve kırmızıyı karıştırıyorum.
Evet, bana da turuncu lazım.
Tam otur ama otur.
Tamam, bu turuncu mu?
Bakalım. Oturur musun?
Tamam. Ama bana e, birazdan e, varız e, dimizi lazım oldu. Bir de o lazım oldu. Turuncu e, o, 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 iyicini ben boyayacağım, tamam mı?
Elime değdirdim. Tamam.
Hı, turuncu.
Hayır hayır, maviyi sokma turuncunun için. Al bu fırçayı kullan. Boyaları karıştırma.
Tamam.
Mavi yap şunu. Çocuklar, ben Minnoş'u çizmeye çalıştım buraya. Rüzgar'ın turuncu balığını. Yüzü böyle çok komik oldu. Böyle bir şişe balığımız oldu. Rüzgar da bunun kafa, kap, kapağını çizdi.
Baksana.
Çok güzel olmuş. Şimdi ben mamaları dolduracağım içine Minnoş'un.
Ama da benim e, izim bitti mi?
Aa, döktüm.
He?
Hı?
İzim bitti mi?
İşim bitti. Birazcık döküldüler.
E, benim izim daha bitmedi, alamazsın.
Bitmedi mi?
E, daha onun adını yazdım, kenarlarını boyayacağım.
Minnoş'umuzun ve siyah incinin mama kabı.
Kenarlarını boyayacağım daha, tamam mı?
Tamam ablacığım. Böyle oldu. Rüzgar daha bitirmemiş boyamasını. O da kenarlarını boyadıktan sonra takacağız. Bu şekilde oldu. Bir dahaki videomuzda da akvaryumumuzu süsleyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.